Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeryüzündeki iklim tipleri başlığımızla devam ediyoruz ve öğreneceğimiz başlıklar Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, step iklimi, ee, sert karasal iklim, tundra iklimi ve kutup iklimi olarak karşımıza geliyor. Akdeniz iklim özellikleri her iki yarım küredeki otuz ve kırk enlemleri arasında görülmektedir. Ee, ve burada Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerle beraber yine Akdeniz'e kıyısı olmayan ülkelerde de Akdeniz iklim özelliklerinin görüldüğünden bahsedeceğiz. Bakın, Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde mesela burada Cezayir, Tunus ve Fas'ta görülüyor. Yine Türkiye'nin güney kıyılarında görüldüğünü fark ediyoruz. Ee, daha sonra Avrupa'nın Akdeniz'e bakan kıyılarında olduğunu ama bununla beraber mesela e, Kaliforniya kıyılarında olduğunu görüyoruz. Kaliforniya'nın Akdeniz'e kıyısı olmamasına rağmen Akdeniz iklim özellikleri görülmektedir. Kaliforniya. Sonra bakın burada Şili kıyılarında Akdeniz iklim özelliklerinin görüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve e, Güney Amerika'nın güney ucunda Kap bölgesinde Akdeniz iklim özellikleri görülüyor. Avustralya'nın doğu ve batı ucunda Akdeniz iklim özellikleri görülmektedir. Ama mesela Akdeniz'e kıyısı olduğu halde yer şekillerine bağlı olarak Mısır'da Akdeniz iklim özellikleri görülmez. Mısır'da e, çöl iklimi daha yaygın bir şekilde görülmektedir arkadaşlar. E, Cezayir, Tunus ve Fas'ta Atlas Dağları'nın bulunmasına bağlı olarak burada nemin daha fazla olduğunu, Akdeniz iklim özelliklerinin bulunduğunu görebiliyoruz. Ama Mısır'da yer şekillerinin sade olduğuna e, bağlı olarak da çöl ikliminin yaygın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Akdeniz iklim özellikleri Güney Avrupa kıyılarında, Afrika'daki Cape Town dediğimiz Kap bölgesinde, Güneybatı Avustralya kıyılarında, Orta Şili'de ve Kuzey Amerika'daki Kaliforniya kıyılarında görülmektedir. Akdeniz iklim bölgesinde klasik bir cümle var zaten. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Yaz sıcaklık ortalaması yirmi sekiz otuz santigrat dereceyken kış sıcaklık ortalamasının sekiz veya on santigrat derece arasında olduğunu görüyoruz. Ve e, Akdeniz ikliminde subtropikal antisiklon e, basınç alanına bağlı olarak yaz kuraklığının yaşandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun yazın genişlemesine bağlı olarak subtropikal antisiklon basınç merkezinin yazın genişlemesine bağlı olarak Akdeniz iklim bölgesinde yaz kuraklığı yaşanmaktadır.
Ve Akdeniz ikliminde kışlar ılık ve yağışlıdır. Kışın gerçekleşen yağışlar cephesel kökenlidir. Yani sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşmasına bağlı olarak gerçekleşen yağışlardır. Zaten Akdeniz iklim bölgesi orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşakta sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşmasına bağlı olarak cephesel kökenli yağışlar görülebiliyor. Ee, Akdeniz iklim bölgesinde yıllık ortalama yağış miktarı altı yüz ve bin milimetre arasındadır arkadaşlar. Ee, bu da yine önemlidir. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Ama zamanla kızılçam ormanlarının tahribine bağlı olarak artık biz ne diyoruz? Bitki örtüsü maki olarak karşımıza gelmektedir. Ama aslında Akdeniz ikliminde görülen doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır ve bu kızılçam ormanlarının tahribiyle makiler ortaya çıkmıştır. Makiler kısa boylu, bodur, ağaç ve çalı topluluklarını bize ifade etmektedir. Bunlar yaz kuraklığına uyum sağladıkları için genellikle sert, tüylü, ince ve uzun bir yapıya sahip oluyorlar. Yani kendi bünyelerindeki suyu kaybetmemek için, buharlaşmayı azaltmak için sert, tüylü ve parlak bir yapıya sahip olarak bünyelerindeki suyu, nemi korumaya çalışıyorlar. Makiler kısa boylu bodur, ot ve e, ağaç topluluklarıdır, çalı toplulukları olarak karşımıza gelmektedir. Maki türlerine bakacak olursak zeytin, defne, keçi boynuzu, mersin, lavanta, kekik ve zakkum, bunlar maki bitki topluluğu içinde yer almaktadırlar. Ve makilerin tahrip edildiği yerlerde de, yani kızılçam ormanları tahrip ediliyor ama makiler de tahrip edilebiliyor ve makilerin tahrip edildiği bölgelerde ise garik, filigana adı verilen diz boyu çalılıklar meydana gelmiştir arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir durum var. Mesela pseudomaki. Pseudomaki yalancı maki demektir ve pseudomaki e, Karadeniz bölgesinde daha yaygın yayılış gösteren bitki topluluklarıdır. Karadeniz kıyısında ormanların tahrip edilmesi sonucunda fundalıklara biz pseudomaki adını veriyoruz. Pseudomaki'nin çok güzel de bir örneği var. Fındık pseudomakiye birer örnektir arkadaşlar. Şimdi gelelim ılıman okyanusal iklime. Ilıman okyanusal iklimin oluşumu batı rüzgarları ve sıcak okyanus akıntılarıdır. Batı rüzgarlarının ve sıcak okyanus akıntılarının etkisiyle bizim karşımıza ne geliyor? Ilıman okyanusal iklim özellikleri geliyor. Orta kuşak kıtalarının batı kıyılarında e, ılıman okyanusal iklim özellikleri görülüyor. Ilıman okyanusal iklim her mevsim yağışın olduğu sonbahar döneminde yine e, yağışın belirgin olarak gerçekleştiği bir iklim tipidir. E, bu nedenle yağış rejiminin düzenli olduğunu da söyleyebiliriz. Nerelerde görülüyor? Bakın burada Alaska'yı görüyorum. Sıcak okyanus akıntısının etkisiyle burada e, ılıman okyanusal iklim özellikleri görülür. Kuzey Amerika'nın batı kıyıları, Batı Avrupa'nın Atlas Okyanusu kıyıları, yani burada bakın Batı Avrupa'nın Atlas Okyanusu kıyılarında, Yeni Zelanda'da, yine bakın Yeni Zelanda'da ve Avustralya'da ılıman okyanusal iklim özellikleri görülmektedir arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklimde yıllık sıcaklık ortalaması yirmi derecenin altındadır. Bakın artık sıcaklıkların yavaş yavaş düştüğünü görüyoruz. E, ve sıcaklık farkı az olan bir bölgedir burası. Ilıman okyanusal iklim bölgesinde yazlar serin ve yağışlı, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Her mevsim yağışlıdır demiştim zaten. Her mevsim yağışlı olmasına bağlı olarak yağış rejiminin düzenli olduğunu ama gerçekleşen yağışların sonbahar döneminde daha fazla olduğunu, yani sonbahar ve kış yağışlarının daha belirgin olduğunu da ifade edebiliriz bu iklim bölgesi için. Bakın on birinci ayda yağış miktarının en fazla olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklim bölgesinde kar yağışı ve don olayları nadir olarak görülmektedir. Kış aylarında burada gerçekleşen yağışlar cephesel kökenli yağışlardır. Yaz aylarında ise hem cephesel hem de ısınan havanın yükselmesine bağlı olarak yükselim yani konveksiyonel yağışlar görülmektedir. Ilıman okyanusal iklimin doğal bitki örtüsü yayvan ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşmuş olan karma ormanlardır ve ormanların tahrip edildiği yerlerde karşımıza çayırlar geliyor arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklim bölgesinin doğal bitki örtüsü karma ormanlar ve çayırlar. Şimdi gelelim ılıman karasal iklim bölgesine, yani karaların iç kesimlerinde görülen, orta kuşak karalarının iç kesimlerinde görülen iklim özelliklerine. Step iklimi Orta Asya'da, Kuzey Amerika'da, Orta Doğu ülkelerinde, yine Avustralya'nın, Afrika'nın ve Güney Amerika'nın e, çöl bölgelerinin etrafında, yani orta kuşak karalarının iç kesimlerinde görülmektedir. Bakın Kuzey Amerika kıtasının iç kesimlerinde, Asya kıtasının iç kesimlerinde ve burada çöllerin etrafında, yine aynı şekilde Afrika kıtasının iç kesimlerinde, Avustralya'nın iç kesimlerinde biz e, ılıman karasal yani step iklim özelliklerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Step iklim özelliklerine baktığımız zaman bu bölgenin iklim özelliklerinde yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Dolayısıyla yazın kuraklık var, kışın soğuk ve kar yağışı var. Ee, günlük ve mevsimlik sıcaklık farkları fazladır. Ortalama yirmi santigrat derece e, yıllık sıcaklık farkının olduğunu, günlük sıcaklık farkının olduğunu konuşabiliyoruz arkadaşlar. En yağışlı mevsim ilkbahardır. Don olayı sık görülür. Şimdi E, step ikliminde en yağışlı mevsim ilkbahardır ve ilkbahar döneminde gerçekleşen yağışlar konveksiyonel yağışlardır. Bunun sebebi yine ısınan havanın yükselmesidir. Yani ilkbaharda sıcaklığın artmasına bağlı olarak ısınan hava yükselir ve bunun sonucunda yükselim yağışları gerçekleşir. Buna bağlı olarak da tabii ki don olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Isınan havanın yükselmesiyle beraber e, don yağışları da görülebiliyor. Şimdi gelelim bitki örtüsüne. İlkbahar yağışlarıyla yeşeren ve yaz kuraklığıyla sararan kısa boylu otlardır. Bunlara step adını da veriyoruz zaten veya bozkırda denilebiliyor. Steplere Kuzey Amerika'da prairie adı verilirken Güney Amerika'da pampa adı verilmiştir arkadaşlar. Bizde ise step veya bozkır denilmektedir. Ormanların tahrip edildiği yerlerde antropojen bozkırlar karşımıza geliyor ve bu bölgede yazın ve ilkbaharda görülen yağışlar az önce de bahsettiğim gibi konveksiyonel yani yükselim yağışlarıdır arkadaşlar. Sert karasal iklim özelliklerine bakacak olursak yine orta kuşak karalarının iç kesimlerinde ama artık yüksek enlemlerde Sibirya, Kanada, Norveç gibi yüksek dağlık alanlarda biz neyi görüyoruz? Sert karasal iklim özelliklerini görüyoruz. Burada yine bakabilirsiniz harita üzerinden Kanada'nın bulunduğu bölge, Sibirya'nın bulunduğu bölge, yine karaların iç kesimleri, burada Himalaya dağlarının bulunduğu bölge, yani yüksek dağlık alanlarda sert karasal iklim özellikleri görülmektedir. Sert karasal iklimde yıllık sıcaklık farkı yirmi ve kırk santigrat derece arasında değişiklik gösteriyor. Yağışlar yaz döneminde konveksiyonel yağışlardır. Yani ısınan havanın yükselmesiyle gerçekleşen yağışlardır. Ve bu bölgenin yıllık toplam yağış miktarı beş yüz altı yüz milimetre civarındadır. Ama bu yağış yıl içerisinde düzenli dağılış göstermemiştir. Bu nedenle yağış rejiminin düzensiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Sert karasal iklim bölgesinin doğal bitki örtüsüne bakacak olursak tayga ve boreal adını verdiğimiz iğne yapraklı ağaçlardan oluşan topluluklardır. Bunlar yaz yağışlarıyla yeşeren uzun boylu çayırlarda görülmektedir aynı zamanda. Dolayısıyla bu bölgede tayga boreal ormanlarıyla beraber uzun boylu çayırlar görülmektedir. Bu çayırlar yazın e, yağışlarla beraber yeşermektedir arkadaşlar. E, iğne yapraklı ağaçlar yani tayga ormanları da karşımıza geliyor. Tundra ikliminde biz ne demiştik? Tundra iklimi için ilk başladığımızda bu konuya e, her iki yarım kürede demiştim. Aslında altmış ve yetmiş enlemleri arasında e, görülmesi gerekirken güney yarım kürede bakın altmış ve yetmiş enlemleri okyanuslara denk geldiği için tundra iklim özellikleri görülmüyordu. Bu nedenle altmış ve yetmiş kuzey enlemleri arasında tundra iklim özellikleri görülmektedir. Burada yine Kanada'nın e, kuzey kesiminin, yine Rusya'nın bulunduğu bölgede yüksek kesimlerin, Grönland'ın biz e, tundra iklimi yaşanan bölgeler olduğunu görüyoruz. Sıcaklık ortalaması yılın yaklaşık sekiz on ayı boyunca sıfır santigrat derecenin altındadır ve geriye kalan iki üç aylık dönemde sıcaklıklar sıfırın üzerine yükselir. Bu dönemde karların erimesiyle beraber bu bölgede toprak bataklık haline gelmektedir arkadaşlar. Ee, Yaz aylarında yani sıcaklığın yükseldiği dönemde gerçekleşen yağışlar yine konveksiyonel yağışlar yani yükselim yağışlarıdır. Bu bölgenin yıllık toplam yağış miktarı iki yüz elli milimetre olarak karşımıza geliyor ve yine yağış yıl içerisinde düzenli olarak dağılış göstermemiştir arkadaşlar. Tundra ikliminde de yine yağış rejiminin düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Sıcaklıklar bakın yılın yaklaşık sekiz veya on ayı boyunca sıfır santigrat derecenin altında olarak karşımıza geliyor ve iki üç aylık dönemde sıcaklığın sıfırın üzerine çıktığını görüyoruz. Bu dönemde de yağış miktarının artış gösterdiğini, konveksiyonel yağışların olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Tundra ikliminin doğal bitki örtüsü tundra bitki topluluklarıdır. Ee, yaz döneminde yeşerir. Bunlar kısa boylu ot ve yosunlardır aslında. Yazın e, sıcaklığın artmasına bağlı olarak da yeşerdikleri görülmektedir arkadaşlar. Tundra ikliminin doğal bitki örtüsü tundra bitki topluluğudur. Yani ot ve yosunlardır. Ve geldik kutup iklimine. Kutup iklimi Güney Yarımküre'deki Antarktika kıtasında ve Kuzey Yarımküre'de yer alan Grönland adasında görülmektedir. Buranın iç ve kuzey kısımlarında, Grönland'ın iç ve kuzey kısımlarında e, kutup iklimi görülmektedir. Yani artık seksen enlemlerinden sonra kutup iklimi özellikleri karşımıza geliyor. E, kutup iklimi yılın on iki ayı boyunca sıcaklığın sıfır derecenin altında olduğu bir iklim bölgesidir. Bu nedenle toprak donmuş haldedir ve burada herhangi bir e, tarımsal faaliyet gerçekleşemez, yerleşme gerçekleşemez. Yani e, yaşamın oldukça az ve sınırlı olduğu bir bölgedir burası. E, iklimine bakacak olursak buharlaşma yaşanmadığı için yağış miktarı da çok düşüktür ve doğal bitki örtüsü bu nedenle gelişememiştir, yoktur arkadaşlar. Ve kutup iklimi ile alakalı konumuzu da bitirdikten sonra dersimizi burada sonlandırıyorum. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.